Çok ilgi duyduğum bir meslekti.
Samsun'da iki çocuk annesi Gülşah Sandıkçı çocukluğundan bu yana çizime meraklıydı. Çocukları olmadan önce kırtasiye işiyle uğraşan Sandıkçı, şimdi ustalıkla hazırladığı çizimleri insanların bedenine yansıtıyor.
Bayan dövmeci deyince çok şaşırıyorlar insanlar. Onun haricinde hani insanlara bir de tuhaf geliyor. Hani bir bayanın dövmeci olması falan tuhaf geliyor zaten. Ama e, ben severek yapıyorum ve hani e, gerçekten zevk alıyorum yani işimi yapmaktan.
Gülşah Sandıkçı, çocukluğumdan beri çizimlerim iyiydi. Evlenip çocuk sahibi olunca dövme sanatına merakım başladı. Bir sene boyunca işin ustalarından çeşitli eğitimler alarak dövme ustası oldum dedi.
Çocukluğumdan beri çizimim iyiydi zaten. Ve hani çok ilgi duyduğum bir meslekti. Böyle işin içine girerek, eğitim alarak, ustalardan eğitim alarak bir yerlere geliyor, geldik işte. Ee, Hint kınasıyla geçici dövmeler yapıyoruz. Senelik attığımız gruplar var. Onun haricinde e, bayanlara, baylara da yapıyoruz. Kaş, dudak, eyeliner. Ortamın hijyenik olması çok önemli. Kullanılan ürünlerin tek kişi, kişiye özel açılmış olması, sterilize olması önemli. Yani A'dan Z'ye her şeyin e, steril olması diyeyim yani. En önemli olan şeylerden biri bu.